Merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl bunun gibi parlama yapımını göstereceğim. Umarım anlarsınız ve basitçe yaparsınız. Hadi başlayalım. İlk önce fotoğrafınızı büyütün. Vektör çizimine basın. Gözleri çizin. Şimdi benim yaptığım gibi opaklığını düşürün. Yine gelip noktaları düzenleyin. Yeniden vektör çizimine basın ve ikinci gözü çizin. Bunu da düzeltelim. Şimdi küçültün. Şekil 1'e gelip rengini beyaz yapın. Opaklığını artırın. Şekil 2'ye gelin ve rengini beyaz yapın. Şimdilik böyle. Şimdi tıkladığım yerlere basılı tutun ve gruplaya basın. Efekt ekleye basın. Parıltı efektini ekleyin. Renge gelip beyaz yapın. Bu şekilde oldu. Anlamadığınız bir şey varsa yorumlarda belirtin lütfen. Atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.